E-Arşiv Fatura, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından belirlenen standartlar ve gereklilikler doğrultusunda elektronik ortamda düzenlenen bir fatura türüdür. Bir ticaret ilişkisinde eğer alıcı ya da satıcı e-fatura mükellefi değilse burada e-fatura yerine e-arşiv fatura düzenlenmesi gerekmektedir. E-arşiv fatura alıcıya elektronik ortamda veya kağıt olarak teslim edilebilmektedir. Eski dönemde e-arşiv kullanıcısı olabilmek için e-fatura kullanıcısı olma zorunluluğu var iken Gelir İdaresi Başkanlığı'nın son yayınladığı düzenlemelere göre e-arşiv kullanıcısı olmak için aranan e-fatura mükellefi olma şartı ortadan kaldırıldı. Böylelikle işletmelerin gönüllü olarak e-arşiv uygulamasına geçmesine hak tanındı. E-Arşiv fatura uygulamasına geçiş için çeşitli zorunluluklar bulunmaktadır. bir Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle vergi mükellefi olan bir müşteriye vergiler dahil toplam fatura tutarı iki bin T L'nin aşılması durumunda e-arşiv fatura düzenlenmesi zorunludur. Buna ek olarak e-arşiv fatura kullanıcısı olmayan mükellefler vergiler dahil toplam fatura tutarı beş bin T L'yi aşması durumunda Gri Portal üzerinden e-arşiv fatura düzenlenmesi gerekmektedir. Gri Portal, işletmelerin adına düzenlenen tüm e-arşiv faturalarını tek platform üzerinden görüntüleyebilmelerini sağlayan bir e-arşiv fatura görüntüleme çözümüdür. Daha fazla bilgi için gri portal nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz.